Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün sizlerle Paraf Yayınlarından TYT Yeni Nesil Sorular Matematik Soru Kütüphanesi ve TYT AYT Yeni Nesil Sorular Geometri Soru Kütüphanesi'nin incelemesini birlikte gerçekleştireceğiz. Kitabın isminden de anlaşılacağı üzere her iki kitapta ÖSYM'nin son yıllarda sıkça kullandığı yeni nesil sorulardan oluşuyor. Bu yüzden çok özel, muhteşem kitaplar. Kapakta da belirttiği gibi kitapların her ikisi de yine aynı şekilde video çözüm uygulamalı. Paraf video çözüm uygulamasına girerek kitap içerisindeki bütün soruların çözümlerine çok rahat bir şekilde ulaşabilirsiniz. Kitap içerisindeki soruları incelemeden önce biraz daha içindekiler kısmından bahsetmek istiyorum. Matematik özelinde bakarsak matematik toplamda 24 bölümden oluşuyor. 147 test ve toplamda 862 tane soru sayısı barındırıyor içerisinde. Geometri bazında bakacak olursak geometride toplamda 5 bölümden oluşuyor. 90 test ve 668 tane yeni nesil soru içerisinde barındıran bir ürün. Kitapların içeriğine bakacak olursak biraz, kitapta her kazanıma dair ayrı ayrı planlanmış yeni nesil sorular görebileceksiniz. Yani karma değil, modüler modüler kazanım sorular göreceksiniz, yeni nesil sorular. Aynı zamanda matematik bazında gidersek yine aynı şekilde her bölüm sonunda o bölüme dair bir tarama testi mevcut. Tarama testi ile birlikte kendinizi kazanım bazlı kontrol yapmanızı sağlayacaksınız. Kitap içerisindeki soruları inceleyelim biraz da isterseniz. Matematik özelinde yine devam edersek kitabın ismine uygun yeni nesil diye tabir edilen beceri temelli sorular, görselli, şekilli, renkli ama yine aynı şekilde de hikayeleştirilmiş soruları da çok fazla görmeniz mümkün. Geometri özelinde de bakacak olursak yine aynı şekilde geometride sorulan sorular hayata dair yaşanmış sorular sizlere çok fazla yardımcı olacak. Bazı sorularda bir köprü, bazı sorularda kaydırak, bazı sorularda Eyfel Kulesi, yani hayatın tüm gerçeğiyle, yaşanmışlığıyla sizleri gerçek hayatla bağdaştırarak geometriyi sevmenize yardımcı olacak muhteşem kitaplar. Evet arkadaşlar, TYT Yeni Nesil Sorular Matematik ve TYT AYT Yeni Nesil Sorular Geometri Soru Kütüphanesi'nin incelemesini birlikte gerçekleştirdik. Bir sonraki kitap inceleme videomuzda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.